Merhaba, ben Sena.
Ben de Didem.
Tink'i de unutmayalım.
Evimize hoş geldiniz.
İkimiz de yoğun tempolu çalışıyoruz. Ben odamda şehrin hızlı akışını izlemeyi seviyorum. O anlar bana huzur veriyor.
Benim en sevdiğim köşe piyano ve kitaplık. Kitaplığı tamamen beni yansıtan şeylerle doldurdum. Orada zaman geçirmek bana çok iyi geliyor.
Evin her köşesi bizim tarzımızı yansıtıyor. Vivense sayesinde aradıklarımızı kolayca bulduk ve bizi yansıtan bir düzen kurduk.
Hem huzurlu hem de tamamen bize ait bir alan yarattık. Bizi eve ait hissettiren şey her detayda bizden bir anlam olması. Dekore ettiğimiz her şeyin içinde bir hikaye var.
Odamda mobilyaların benimle uyumu, Didem'in köşesindeki kitaplar ve piyano, evde her şey bizi mutlu ediyor.
Vivense sürecin her anında bizim yanımızdaydı. Hem aradığımız parçaları kolayca bulduk hem de sonunda tam hayal ettiğimiz gibi bir evimiz oldu.
Ev, bizim hikayemizi anlatan bir yer.
Ve tam da bu yüzden burası çok özel.